Herkese merhaba arkadaşlar. Size Türkiye'nin Maldivlerini göstermek istedim önce. Açılışı buradan yapacağım. Site içerisinde harika bir daire tanıtacağım. 1+1 ama 2+1 büyüklüğünde. Hatta balkonun içeriye katmışlar ki 2+1 de sayılabilir. Çok güzel bir koya sahipsiniz. Siteye sadece 150 metre mesafede Haydar Koyu'ndayız. Muhteşem bir koy arkadaşlar burası. Henüz bakir, el değmemiş muhteşem bir yer. Araçla buraya gelmek çok zor. Sitenin içerisinden 150 metre yürümeniz gerekiyor ki sitenin içerisinde market, restoran her şeyi mevcut. Site çok kapsamlı. Yüzme havuzumuz var, çocuk oyun alanlarımız var. 1+1 eşyalı bir daire gezeceğiz. Böyle Haydar Koy'dan da açılış yapmak istedim. Ben bu bölgede en sevdiğim koylardan bir tanesi. O kadar güzel, o kadar temiz bir suyu var ki arkadaşlar buranın. Keşke drone uçurabilsek de o turkuaz rengini size net bir şekilde gösterebilseydik. Muhteşem bir koy. Yazın tabi burada iğne atsanız yere düşmez. Taş, kayalık değil. İleri taraf komple kum sahil. Muhteşem bir koya 150 metre mesafedesiniz. Hatta yürüyüş yolu mükemmel. O kadar hoşuma gitti ki o yürüyüş yolu. Sitenin kendine ait bir yürüyüş yolu var. Her böyle 20 adımda 30 adımda da bir bank yerleştirmişler ki insanlar yürürken, yorulurken otursun, dinlensin diye. Muhteşem bir ormanın içerisinden böyle bir koya çıkıyorsunuz. Suyu çok temiz. Daire çok güzel. Dairenin fiyatı da 4 milyon 200 bin TL. Hadi geçelim siteye bakalım. Daireyi gezelim. Daire gerçekten güzel ama bu koy muhteşem. Evet arkadaşlar, site içerisindeyiz. Şimdi sitenin size ben olanaklarından bahsedeceğim. Sonrasında evi tanıtacağım. Burada çok geniş bir havuzumuz var. Şezlong alanı olarak oldukça geniş alanlar bırakılmış. Elimde de bir tane sopa buldum gelirken o yürüyüş yolunda. Onunla tanıtacağım. Hemen ileri tarafta yine bir çocuk oyun alanımız var. Sosyalleşebileceğiniz yeteri kadar alana sahipsiniz. Çünkü sitenin eğer mümkün olursa yukarıdan da birkaç görüntüsünü alacağım. O kadar güzel bir peyzaj anlamında yeşilliği var ki gerçekten bu sitede yeşile doyacaksınız. Özellikle sonbaharda çok daha güzel gözüküyor. Buranın ilkbaharı da çok güzel olacaktır. Kesinlikle gelip görmeniz gerekir diyorum. Hemen şöyle bir çocuk oyun alanını da gösterelim. Yine burada şu binada arkadaşlar ağaçlardan görmüyorsunuz tabii ama o binada marketi de var. Sitenin kendine ait marketi var. Oradan da alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Tabii burası biraz daha merkeze uzak ama sessiz, sakin, huzurlu bir bölge. Ben huzur istiyorum, kalabalık olmasın, gürültü olmasın diyorsanız burası aradığınız yer. Şimdi dairenin oraya geçeceğiz. Bir de orayı tanıtacağız. Sonrasında zaten karar verirsiniz ama bence güzel bir site. Denize yakınlığı bakımından da çok böyle bulunmayacak bir site denilebilir. Çünkü artık böyle denize yakın sitelerde bu fiyatlara yer kalmadı. 4 milyon 200 bin TL 2+1 büyüklüğünde bir 1+1 gezeceğiz. Balkonu da kapatmışlar dedik. Çok güzel bir site peyzajımız var. Hadi daireye geçelim. Sıra dairede dedim. Gerçekten güzel bir girişimiz var. Giriş katta harika bir daire arkadaşlar. Bu girişi istenirse kapattırıp vestiyer gibi de kullanabilirsiniz ama içeride zaten bir koridor kısmımız var. Hemen şöyle daireye bakalım. Daire benim çok hoşuma gitti.
Gerçekten çok güzel bir daire. Hemen girişte şöyle bir kapatalım kapıyı. Sağ tarafta mutfak var. Karşıda salon var. Ayrı mutfaklı bir yer haline getirmişler. Çok da güzel olmuş. Mutfak dolapları yeni değişmiş. Zaten burayı görüyorsunuz genişliği. Burada bir boy aynamız var. Yine dresuar ve ayakkabılık kısımları da burada mevcut. Hemen şöyle banyo lavaboya bir bakalım. Sırasıyla sonra mutfak kısmına daha detaylı bakacağız. Gayet güzel değil mi? Çok temiz. Gerçekten çok güzel. Duşakabin seramikler gerçekten harika olmuş. Visam'ın gömme rezervuarı. Kapının arkasında tam açamıyorum çünkü ısıtma sistemi var. Termosifon takılı. Çamaşır makinesi burada, biraz ileriye çekmişler. Şöyle duvara doğru yasladığımızda daha geniş bir kullanım alanı olacaktır. Gayet güzel. Gerçekten çok güzel. Yani Didim'de şöyle geniş bir daire bulmak imkansız arkadaşlar. Burada da güzel bir odamız var. Hemen şöyle odayı da göstereyim. Arka tarafta park alanları var. Her dairenin kendine ait park alanı var. Artı balkonumuz var. O balkonu tamamen kapatmışlar. Buradan çıkışımız da mevcut. Çift kişilik yatak, dolabımız gömme dolap şeklinde yerleştirilmiş. Güzel olmuş. Bak buradaki store perde de güzel. Şöyle bir açmaya çalışayım ben burayı. Tabi açılabiliyorsa. Bu perdelerle benim hiç aram yok. Hiçbirini beceremiyorum. Geçen bir evde perde açarken komple düştü üstümüze. Yine aynısı olmasın. Buradan balkon çıkışımız var. Devam edelim. Şöyle mutfak kısmını bir gösterelim. Çok güzel bir mutfak. Mutfak tezgahı, seramikler, dolaplar yeni değişmiş. Harika olmuş. Böyle bir saklama alanı çok geniş. 1+1 ama gerçekten güzel. Ben böyle kalabalıktan sıkıldım. Sessiz sakin olsun. Kafamı dinlemek istiyorum diyenlerin kesinlikle kaçırmak istemeyeceği bir daire arkadaşlar burası. Villa gibi daire. Şimdi müstakil girişli, giriş kısmı tamamen ayrı. Mutfak görüyorsunuz gayet geniş. Hatta şöyle söyleyelim. Bak buraya bir yaklaş. Şunu bir anlatayım hemen. Buzdolabı ile duvarın arasında da 40 santimlik bir boşluk var. Bakar mısınız şuraya? Yani bu duvara iyice yaslanılabilir. Daha geniş bir kullanım da elde edilebilir. Makineler de gayet güzel. Arçelik, Beko hepsi var. Ama şu giriş harika. Gelelim salon kısmına. Şimdi salon mutfak ayrı olunca buraya iki tane koltuk yerleştirmişler. Televizyon, bir tane masamız var. Önde bir balkonumuz var. Arkadaki balkonu kapatmışlar. İlk önce öndeki balkona bakacağız. Sonra arkadaki balkona bakıp arkada da videoyu bitiririz. Önde küçük bir balkonumuz var. Şöyle bir gösterelim. Bu şekilde bir balkon var arkadaşlar. Ve önümüzde de bir incir ağacı var. Şöyle bakar mısınız? Evlerin arasındaki boşluğa bir bak. O kadar güzel ki. Yani bir ev daha çıkarmış oradan. Bir blok daha çıkarmış. Kocaman her ev arasında boşluk bırakmışlar ki böyle yeşili görebilin diye. Bina görmekten sıkılıyor insanlar artık. Böyle yapmışlar. Bakın eski evlerde ne kadar güzel böyle şık bir mimari tarzı var. Yenilerde bunu göremiyorsunuz. Her yeri betona boyuyorlar ama burada her yer yemyeşil. Klimamız var. Yine güzel bir LED aydınlatmamız var. Spotlarımız mevcut. Yine etrafta LED gezdirilmiş. Artı geldik Balkon kısmına. Şimdi balkondan bir oda yapmışlar. Gerçekten bir oda olmuş. Yani şuradaki çıkışı dolapla kapatmışlar. İstenirse tamamen de kapatılabilir. Burayı ayrı bir oda olarak ya da ikinci bir salon alan olarak da kullanabilirsiniz. Çok da güzel gözüküyor. Gerçekten harika olmuş. Camlarla kapatmışlar. Pimapenlerle perde sistemi yapılmış. Sadece eşyalardan hani değiştirmek istediğiniz birkaç şey olabilir. Belki onlar değiştirilir. Burada yine bir televizyon tesisat alanımız ve televizyonumuz mevcut. Ev güzel. Salon mutfak da güzel. Gerçekten güzel. Ben sevdim bu evi. Eminim sevenler de olacaktır arkadaşlar. 4 milyon 200 bin TL'ye sahip olabileceğiniz Haydar Koyun'a 150 metre mesafede. 150 metre mesafede yürüyerek ormanın içerisinden gidebileceğiniz gerçekten o kadar güzeldi ki. Hele bunu bir de İstanbul'dan, Ankara'dan gelip gittiğinizi düşünün. Muhteşem bir ambiyans sizi bekliyor. Çok güzel bir daire sahibi olacaksınız. Site çok kapsamlı. Havuzumuz zaten yarı olimpik sayılabilecek genişlikte bir havuz. Çocuk oyun alanımız var. Sitenin içerisinde park alanları var. Sitenin içerisinde marketi var. Her şeyi mevcut bu sitede. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Ev de güzel. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bugün hava kapalıydı. Biz de böyle bir çekim yapmak istedik. Haydar Koyun'u keşke güzel bir havada gösterebilsek. Ama geçmiş videolarda çekimini yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz.